Şahlandırıyoruz. Ver gazını. Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, bugün manuel arabadayız. Manuel arabada giderken arkadaşlar neler yapmamız lazım? Özellikle debriyajla alakalı konularda debriyajı hangi noktada kullanacağız, basacağız? Hangi noktalarda vitesimizi atarken debriyajı çekme noktasına dikkat edeceğiz? Ondan bahsedeceğim. İzleyin bakalım. Evet, böyle. Güzel. Şimdi gazdan çekiyoruz. Neden? Bir viraj dönüyoruz ve hızlıyız. Evet, böyle. Şimdi bu kadar böyle hızlı giderken arkadaşlar önünüzde viraj falan varsa gazdan ayağınızı çekin. Araba kendiliğinden akarak gitmesi gerekiyor. Şimdi yine gazdan çekiyoruz. Ayak nerede? Hafif frenin üstünde. Evet, hafif hafif. Yine biraz daha fren yapıyoruz. Evet, şimdi motorun sesi ne diyor? Bir boğuk ses çıkıyor, vitesi küçült diyor. Al bakalım, vitesimiz 3'te ise 2'ye alıyoruz. Bas debriyaja, sakin ol. Bak işte birkaç işi duracağız. Birkaç işi bir arada yapamıyoruz.
Birini yaparken birini unuttum.
Evet. Çünkü pür dikkatsin. Bak arkadaşlar, araba kullanırken lütfen böyle gerçekten öğrencim görseniz var ya, o kadar pür dikkat ki. Heh, bak debriyaja ayağını kaldırabilirsin. Boştayız. Bak şimdi o kadar böyle şey komut bekliyorsun ki yanlış bir yaparım korkusu var. Ne olur bak bundan bir çık.
Evet Sibel Hanım.
Hayatım, bu modda araba kullanılmaz. Hata yapabilirsin tabii ki, sıkıntı değil. Ama böyle olmaz. Şimdi mesela bir şey dediğim zaman şey diye düşünüyor. Ne diyecek? Ben bir şey, ayak frende geri gidiyoruz. Ayak frende. Şimdi hem bana vereceksin kendini, hem göz hafızanla ne yapacaksın? Işıkları falan analiz edeceksin. Biri alalım bakalım. Hadi al bakalım bire. Hadi kaldır debriyajdaki ayağını. Devam ediyoruz. Ver gazını bakayım bir. Ver gazını. Bas bakayım bir. Heh. Bas canım benim. Bas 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 bas. Şahlandır. Heh. Bas bakalım bir. Al hemen ikiye. Gazdan çek. Sınav modundaymışın gibi. İşte sınavda da gaz vermeyelim hayatım bak. Sınavda da böylesiniz arkadaşlar. Aşırı derecede buraya panikle oturuyorsunuz. Çekelim gazdan. Evet, nereye basıyoruz? Debriyaj. Kaçmak yok. Freni bırakalım. Devam edelim. Ver gazını. Kaldır debriyajdaki ayağını. Heh, bak çok kırmıyoruz. Devam et. Şimdi senden şunu istiyorum hayatım. Devam edelim. Mesela önümüze herhangi bir şey geldiği zaman biz ondan kaçmak isterken sola kırmak yok. Ne yapacağız o arada? Zihnimizi canlandıracağız. Diyeceksin ki ben sola kırıyorum ama solda arabalar var. Sen gazdan çekmeyi düşüneceksin.
Şimdi önce zihninize, beyninize arkadaşlar ne yapacaksınız? Doğru bilgi vereceksiniz. Doğru bilgi vermezseniz olmaz. Kendi kendinize yanlış komut vermiş olursunuz. Devam ediyoruz böyle ufaktan. Bir rahat ol, bir rahat değilsin sen. Bak rahat olmadığından kaynaklanıyor bu. Devam edelim. Düz gidiyoruz. Heh, bak şöyle gördün değil mi? Mesela bunları hisset.
Evet.
Bu arabalar gelebilir. Devam ediyoruz. Heh, böyle. Ver gazını biraz daha. Evet, böyle hafiften. Bak ne yapıyoruz? Hafif eğimimiz var ya arkadaşlar, bunu hafiften eğime doğru çok açmıyoruz. Açarken de çok fazla açarsak ne yaparız? Yandaki arabaların üstüne gideriz. Evet, böyle devam ediyoruz. Bak yine bir gazdan çekiyoruz. Çünkü viraj var. Devam edelim. Burası arkadaşlar gizli bir viraj burası. Heh, bak çok kırmıyoruz. Çok kırarsak bak karşı şeride ver gazını, daha doğrusu arkamızdakinin önüne geçiyoruz. Şöyle ellerimizi rahat tutuyoruz. Böyle sıkmadan. Bak yönümüze doğru şöyle ufak. Bu böyle ufaktan ufaktan ufaktan. Hepiniz şey yapıyorsunuz arkadaşlar, taşırarak virajlarınızı alıyorsunuz. Bakın burası mesela ne dedik? Gizli bir viraj burası. Düzmüş gibi duruyor yol ama gerçekten bir virajımız var. Devam ediyoruz. Dümdüz gidiyoruz. Devam et. Aklın bendeyken hayatım bak kulaklarım beni duyacak. Duracağız. Debriyaj. Gözlerin de bunlarla ne yapacak? İşleyecek. Durduk, ne yapıyoruz? Bir. Evet. Arkadaşlar kendinize soru sorduracaksınız. Şimdi ben de sana sorular soracağım. Bana doğru cevap ya da yanlış cevap fark etmez.
Evet Sibel Hanım.
Ama cevap vereceksin, tamam mı?
Tamam.
Çünkü bilinçaltını başka türlü geliştiremem. Çok pür, pür dikkatsin. Kullandığımız cümleler sadece şu. Tamam Sibel Hanım, anladım Sibel Hanım. Bunu istemiyorum, tamam mı?
Uzatmak istemiyorum onun için.
Heh. Ama ben de senden şunu istiyorum. Bak böyle rahat rahat sorduğum sorulara cevap vermen lazım ki. Bildiğin gerçekten sınavda gibisin. Bu moddayken işte ne ben verimli olurum ne sen kendin trafikte öğrenemezsin.
Evet, öğrenemem.
Şimdi ilk başta nereye kaldıracağız burada ayağımızı?
Debriyajı kaldırıyorum.
Debriyajı kaldırıyoruz değil mi?
Hazırlıyorum. Evet, hazırlıyorum.
Hazırlayalım öyle hafiften debriyajı. Evet, frenimizi bıraktık. Ver gazını. Bak gazımızı veriyoruz.
Evet.
Güzel. Hafif hafif devam ediyoruz. Ver gazını biraz daha bak şahlandırıyoruz. Evet ver.
Verdim.
Hemen ne istiyor bu araba? 2. Hemen bas debriyajı. 2'ye aldık. Debriyajı kaldırırken ver gazını. Harikasın. Şimdi arkadaşlar vites atarken önce ne yapıyoruz? Atmadan önce gazdan çekiyoruz. Debriyaja basıyoruz. Sonra elimizi vitese alıyoruz. Tamam mı? Bu sıralamayı kaçırmayın. Gaz vermeyelim fazla. Yaklaştığını hissedince ayağını gazdan çek. Tekrar ufak ufak devam ediyoruz. Vites attıktan sonra da ne yapıyoruz? Önce debriyajı kaldırıyoruz arkadaşlar. Sonra gaz veriyoruz. Bu sıralamaları unutmayın. Siz de mesela vites attıktan sonra geneliniz önce gaz veriyorsunuz, sonra debriyajı kaldırıyorsunuz. Bu olmaz. Önce debriyajı kaldıracağız. Hafiften sonra gaz vereceğiz. Şimdi sağ sinyal ver, sağdan gireceğiz. Hemen sağ aynamızı şöyle bir yokladık ve önümüze döndük. Çekiyoruz gazdan. Neden? Bak bunu işte analiz edeceksin.
Evet böyle gözün, kulağın her tarafları tabii ki basıyoruz.
Debriyaja basıyorum.
Ayakta frenin üstünde.
Freni, evet, yavaşlıyorum.
Evet böyle. Güzel. Durdurmuyoruz. Çok erken durduk. Biri alalım artık. Mesela ne yaptık? Çok fazla erken durduk. Önce debriyajı kaldırarak devam ediyoruz. Şöyle göstereyim arkadaşlar ama karanlık gözükmüyor. Hadi devam edelim. Ver gazını ufaktan. Acele etme. Acele etme canım benim. Heh, ver gazını. Bol bırak ellerimizi. Ver gazını. Devam edelim. Ver gazını. Bas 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 bakalım bir. Devam ediyoruz. Bak bize yeşil yanıyor hayatım. Tamam. Heh. Böyle devam ediyoruz. Aferin sana. Heh. Şimdi devam et ufaktan ufaktan. Yayalar geçince ver gazını. Heh. Bas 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 bas. Bir bas bakayım. İyi bas. Şahlandır. Heh. Al hemen ikiye. Sol eline dikkat et. Kaydırmıyoruz. Devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar bir de siz ne yapıyorsunuz? Gazı çok vermeyelim. <clears throat> Bak şu adam mesela üstümüze gelir diyeceksin. Devam et. Vites atarken sol elimizi çok sıktığınız için kaydırma yapıyorsunuz. Ne yapacağız? Sol elimizi bol bırakacağız. Bir de böyle mümkünse yukarıdan tutmaya dikkat edin. Çünkü aşağıdan tutunca ne yapıyorsunuz? Böyle çektirme yapıyorsunuz.
Aşağıya doğru kayıyor.
Tabii yani şu vitesi tuttuğunuz zaman sol eliniz inanılmaz derecede aşağı doğru indiriyorsunuz. Sola çekiştiriyorsunuz yani. Şimdi canım benim biz sola gireceğiz, tamam mı? Devam edelim. Arabanın içinde olduğunu unutmanı istiyorum. Çek gazdan şimdi. Tekrar devam et. Ver gazını. Hadi yeşilimizde geçelim bir. Böyle ver gazını. Geçiyoruz, geçiyoruz, geçiyoruz hayatım. Geçiyoruz. Şimdi gazdan çekiyoruz. Tekrar debriyaj. Ayakta hafif frende. Çok yapmıyoruz. Freni bırakıyoruz. Devam ediyoruz. Şimdi buralarda ne yaptırmaya çalışıyorum arkadaşlar? Devam edelim. Öğrencimin zihnini ve kalabalık yerlerde şimdi hem göz hafızasına hem zihnini ve hem de el ve ayaklarının koordinasyonu sağlamak istiyorum. Çünkü çok böyle gaz çok verme, boş yerde olursak aşırı böyle otokontrollü olmaya çalışır, gaz verme, ama trafik çok otokontrolü kaldırmıyor. Değil mi hayatım?
Evet.
Korktuğun dakikada devam edelim. El ve ayaklarımıza ne yapacağız arkadaşlar? Hükmedebileceğiz. Bak gazdan çekmemiz lazım. Neden? Yayalar atlıyor değil mi? Ve ufak ufak bize yeşil yanarken yayalar atlıyor. Bak yine çekiyoruz. Heh, devam et. Ver gazını. Korkup da her yayayı gördüğümüzde de ne yapmıyoruz? Fren yapmıyoruz. Yukarı çıkacağız. Bak ellerimize dikkat. Geçiyoruz. Tuttuk elimizi. Ver gazını. Ağırdan. Çok bırakmıyoruz. Tamam mı? Böyle.
Tamam Sibel Hanım, şöyle.
Devam ediyoruz. Evet. Ver gazını. Bas bakalım bir ver gazını. Bas bas şahlandır. Arkadaşlar şeyi alıştırmaya çalışıyorum işte. Siz de kendinizde bunu yapmanız lazım. Bir yayayı falan gördüğünüz zaman şimdi aracımız gaz istediği halde bile gaz vermiyorsunuz.
Aslında yok, almayalım, devam edelim, ver gazını. Burası yokuş. Bu yokuşlarda iyice bağırmadan ne yapmıyoruz? Vites atmıyoruz. Bas bakayım, şahlandır, bas bas bas. Heh, şimdi 3 alacaksın. Al bakayım şimdi gazdan çek, debriyaj. Olmadı, 1'e gitti. Kaldır debriyajı, ver gazını. Nasıl sıktın ellerini?
Evet.
Devam edelim. Ben demeden sen bir 3'e falan almaya kalkma. Oldu mu hayatım?
Arabanın sesi geldi, bağır diye onun için zamanı geldi sandım Sibel Hanım.
Evet, işte o telaşla da 1'e aldın. 1'e aldın, telaş yaptım. Ben sana söyleyeceğim. Şimdi gazdan çekelim be. Gaz verme, gaz verme. Vitesi bir 2'ye almanı istiyorum. Al bakayım 2'ye. 2'ye alalım. Devam et. Sıkma ne olursun. <laughs> Devam et. Ver gazını bakayım.
Geçmek direkt sağ sol.
Ver, ver gazını. Sağdan. Bak canım benim. Hayatım, şu şeyi de söyleyemiyorum. Bir taraftan vitesle uğraşırken.
Evet.
Bak ver, devam edelim. Bunu bir sıkıyorsun ki. Bak yanlış yapıyorsun mesela şimdi. Arkadaşlar bunu çok sıkarsanız yanlış yerlere atıyorsunuz. Şimdi bu kadar sıkmayacaksın. Sen bir sabret, tamam mı? Beraber yapacağız, acele etme. Devam edelim. Çünkü daha trafiğe adapte olamadığın için sakin olmanı istiyorum. Devam edelim. Ver gazını hafif hafif. Şimdi vites denilen şey arkadaşlar çok sıkılarak atılmaz. O zaman işte siz bunu 3 atayım derken 1 atarsınız. 2'ye çekeyim derken 4'e alırsınız. Yani olmadık işlemler yaparsınız. Devam ediyoruz. Önce zihnimizi bir güzelce canlandıracağız. Ondan sonra vitese falan geçeceğiz. Ellerimizi sıkmıyoruz. Ben bugün arkadaşlar öğrencimin eline çok dokunuyorum. Çünkü aşırı sıkıyor, gevşetmem lazım. Yani onun mümkün olduğu kadar şu kol kısmıyla değil de bilek kısmıyla halletmesini istiyorum. Evet böyle. Şimdi gazdan çekiyoruz. Bak gaz verme. Benim dediğimi yap. Nereye basıyoruz? Debriyaj sonuna kadar.
Debriyaj.
Freni çok yapma. Bırakalım freni. Evet şuna dikkat. Durdurma kendini. Bire alıyoruz. Hadi canım benim. Bak ne olur sıkma kendini. Al bire. Kaldır debriyajdaki ayağını. Devam et. Devam ediyoruz. Mesela durduk arkadaşlar. Çünkü bir şeyle uğraşırken ikinci bir işlemi yapamıyoruz. Devam ediyoruz. Böyle. Ver gazını, bas bakayım bir şahlandır. Bas bakayım, benim dediğimi yap. Bas bas bas. 2'ye alacağız. Gazdan çek. Debriyaj sıkmıyoruz. Kaldır debriyajdaki ayağını. Şu kolunda buraya dayamanı istemiyorum. Tamam mı? Kasıyorsun çünkü. Devam ediyoruz. Düz gideceğiz. Bak böyle. Kontrollü. Evet, çek gazdan. Gaz vermiyoruz. Ufaktan. Bak bu ellerim böyle. Çek hemen. Aferin sana. Devam et. Evet. Bakın arkadaşlar çok bırakamıyorum ellerini farkındaysanız. Çünkü yön vermem lazım.
Gazdan çekelim. Şimdi hem bilinçaltını hem göz hafızasını hem de el ve ayaklarımızın koordinasyonu sağlayamıyoruz. Bak sıkıyor çünkü ellerini. Şuralara baktığı zaman arkadaşlar ayak frende korkuyor, fark etmiyor da sıktığını. Siz de böyle yapıyorsunuz. O yüzden ben bunu böyle tuttukça gevşeteceğim. Bildiğiniz hipnoz bir şeklinde. Yani dokunuyorum ki böyle gevşekliğine devam edelim sağdan. Vereyim. Evet böyle. Şimdi tekrar gazdan çekiyoruz. Ayak hafif frenin üstünde. Hafif. Bak korkma. Heh, aferin. Güzel. Bak tuttuk burada. Freni bırakıyoruz. Tekrar debriyaj. Ayak. Hızlıyız. Hızlıyız. Evet. Korkma. Durduk bir. Ne olur bak şöyle. Heh. Evet. Hadi bakalım. Kaldırıyoruz sakince. Kol boyumuzu ne yapmıyoruz? Kasmadan vitesimizi güzelce atacağız. Ufak ufak devam ediyoruz. Ver gazını. Şimdi arkadaşlar mesela bazen siz de eşlerinizle falan böyle çıktığınız zaman bas debriyaja. Şimdi ayak frende. Trafiğin içinde hepsi bir anda yönlendirilmez. Kalkalım şimdi debriyajdaki ayağımızı kaldıralım. Şimdi ver gazını hafiften. Şimdi benim öğrencim elini kasıyor, çok sıkıyor gaz verme. Şimdi el için çok uyarı yapmış olsam bu sefer ele kendini adapte edeceğim diye bas debriyaja, göz hafızası canlanmayacak. Bugün mesela ben şunu istiyorum. Devam edelim. Kaldır. Bu görürken gazdan çekelim ayaklarını. Mesela sağdan bir tane bisiklet. Bas debriyaja, motosiklet daha doğrusu. Böyle. Kaldır tekrar debriyajdaki ayağı. Bak freni bırakırsan olmaz. Önce debriyajı kaldıracağız. Tamam, ver gazını. Acele etme. Kolay bir şey değil arkadaşlar. Bakın şunlara bakarken insanoğlu ayağını hangisini kaldıracağım önce onu falan bilemez. Devam et. Ellerinizi tabii ki hep aynı anda yapamayabilirsiniz. Evet böyle. Ne yapıyoruz işte? Göz hafızamızla korktuğumuz dakika şu an ayaklarımızı analiz ettirmeye çalışıyorum. Devam et. Ellerini de ben biraz yardımcı olarak ayarlamaya çalışıyorum. Devam edelim. Size de böyle yapmaları lazım. Çünkü sizi hepsini bir anda hakim olamazsınız. Çekiyoruz. Tekrar ne istiyor hayatım? Veriyoruz. Geçmeye başladı. Yine gazdan çekiyoruz. Şimdi nereye basıyoruz?
Debriyaj.
Debriyaj ve hafif fren. Bak şimdi şu elimiz böyle ya hayatım. Bak ayak frende.
Evet.
Hani hatırlıyor musun? Dün ne dedim sana? Bu el böyle kalmaz. Direksiyonsuz indireceğiz.
Şöyle.
Evet. Tamam mı hayatım bak. Heh, evet böyle.
Sürmeyeceğim şöyle.
Şimdi şöyle yapabiliriz de. Bak bu eliniz arkadaşlar şöyle ise bu böyle olmaz. Bunu yumuşak indireceksiniz. Anlaştık mı?
Evet.
Sonra ne oluyor böyle kalınca? Siz direksiyonla indiriyorsunuz.
Basıyorum. Direksiyona beraber gidiyor.
Bu sefer duran arabaların sağımızdaki falan arabalara çok kaymış oluyoruz. Anlaştık mı? Bu el neymiş hayatım buradayken inecek sürüyerek. O el de yukarıdaysa kesinlikle freni bırakalım önce. Hadi kaldır debriyajdaki ayağını. Önce debriyaj, ver gazını. Yani freni bıraktık sonra debriyajı bırak. Bak sıkıyorsun eline. Ver gazını. Al hemen ikiye.
Evet bak aldık, sol elimizi bol bırakıyoruz. Ufak ufak iniyoruz. Debriyajı kaldırdık. Ayak sadece frenin üstünde iniyoruz. Bak böyle. Aferin sana bak. Gözün buralardayken kulağın bende olacak. Ayaklarında işleyecek. Freni bırakalım mı hayatım? Devam edelim. Düz gidiyoruz. Arkadaşlar <laughs> ver gazını. Boş yerde araba kullanmak çok daha kolaydır. Boş yerde çünkü bütün her şeyleriniz gaz vermeyelim. Rahattır. Yaptığınız bir sıkıntı olmayacağı için bilinçaltına yerleştirmişsiniz. Çek gazdan. Teyzeciğim sen niye gelirken atlıyorsun? Ver gazına. Ama işte o boş yerde kullan, debriyaja basalım sonuna kadar, ayak frende. Bu boş yerde kullandıklarınızı trafikte uygulamanız biraz zor oluyor. Devam edelim. Bunun için işte uğraşıyoruz. Evet böyle ufaktan güzel yüklenme, ne diyeceksin? Şu abla, bak böyle bunlar da bas debriyaja. Vallahi ülke gerçekten hiç bakmıyor, farkında mısın?
Evet, hiç arkasına bile bakmıyor.
Arkadaşlar bir şunlara bir bakın. Bakın teyzeye bakın, öndeki bak. Bakın insanlar bakmadan atlıyor. Ayak frende, yaya olarak da freni bırakalım arkadaşlar. Hepimiz birer de yayayız. Bir insan bir yoldan bir yola geçmeden önce, önce sola bakar, sonra sağa bakar, tekrar sola bakması gerekiyor. Evet böyle. Bakın yayalarımız dikkatli. Arkadaşlar hiçbir yere bakmadan direkt atlıyorlar. Karşıdaki yere bakıyor. Devam ediyoruz. Arkadaşlar şuradan bir atlarken oraya mı bakılır? Sen önce buraya bakman lazım. Bas debriyaja. Evet böyle devam ediyoruz. Kaldırıyoruz. Ve ben işte öğrencilerime de şunu söylüyorum. Bak şimdi şu yayayı gördün değil mi hayatım? Baktığı nokta tamamen o taraf. Gaz verme. Bakın bakın. Bütün yayalara bir bakın arkadaşlar. Yani sistemde bilmiyorum, ben anlamıyorum nasıl bir şey oluşuyor. Hani böyle geçiş sistemimizde ayak frende, karşıdaki bir insan önce geçeceği yerdeki şeride bakması lazım. Demek ki o beyin sistemlerinde diyor ki bas debriyaja, bas debriyaja. Gelen adam beni görsün diyor. Ben karşıya bakarım diyor. Bak onların zihni şöyle. Bir yaya geldiği zaman o sana bakmıyor. Diyor ki sen beni kurtarmak zorundasın diyor. Bir alalım hayatım böyle. Evet kaldır debriyajdaki ayağını. Hadi devam ediyoruz. Ve işte ben de öğrencilerim arkadaşlar çalışırken, öğretirken ver gazını. Bak sağdan artık sağlanma. Vallahi güzel işte, görüyoruz değil mi? Bas. <laughs> Bas bakayım, al hemen ikiye. Al hemen ikiye. Ne diyecekmişiz arkadaşlar bir de? Ver gazını. Şimdi şu alanda sen sanıyorsun ki benim sağım bu dolu, geçen olmaz. Diyeceksin ki zihninde sağdan da artık gelen giden haddi hesabı yok diyeceğiz. Ver gazını, bas bakalım bir. Devam ediyoruz. İşte ben videolarımda arkadaşlar Devam ediyoruz. Instagram'daki canlı yayınlarımda da işte böyle gün boyu derslere gaz verme, canlı yayın yapmaya çalışıyorum ki gaz verme. Birebir yaşayın. Debriyaja basıyoruz. Ayakta frende. Çünkü artık şey değil yani. Bir alalım. Görüyorsun değil mi neler olabiliyor? Heh. Kaldır debriyajdaki ayağını. Artık şey değil hani böyle arabayı işte debriyajı böyle yapacaksın. Ver gazını, vitesini şurada ikiye alacaksın falan değil. Bas, ver gazını, ne istiyor? Hemen ikiye alabilirsin, bağırıyor. Arkadaşlar bilinçaltınızı geliştireceksiniz. Her an her şey olabilir. Sen zihninde canlandıracaksın işte sağdan tali yoldan adam önüme bir anda çıkabilir. Arkamdaki araba bir anda şu anda şuradan dar, sen dersin ki geçemez ama o oradan geçebilir. Göz hafızanız ve bilinçaltınız inanılmaz çalışacak. Devam et. Özellikle korkuya yer vermeyeceksiniz. Korkuya yer verirsek ne olur? Ne ellerimiz işler, kaskatı olur bu elleriniz korktuğunuz zaman. Evet, şu duran araba kapı açar mı diye düşünüyoruz. Ne yaptık? Debriyaj artı hafif fren yapıyoruz. Güzel. Durduk, ne yapıyoruz?
Bir alıyoruz.
Bir. Evet, şimdi karşıya geçeceğiz hayatım. Biz şöyle yukarı doğru çıkacağız. Önce burada nereyi kaldıracağız?
Debriyajı kaldırıyoruz ve hazırlıyoruz.
Debriyajdaki ayağımızı kaldıracağız. Evet, böyle. Şimdi arkadaşlar ilk böyle hafif eğimliyse, düz yerlerdeyse ne yapıyoruz? Önce debriyajımızı kaldırmayı düşünüyoruz. Sonrasında gaz vermeyi düşüneceğiz. Freni bırakıp, ama yokuş aşağı inerken freni bırakalım bir. Hadi devam edelim. Ver gazını hafiften. Bas canım benim. Bas bas bas. İyi bas. Heh, ver gazını. İyi bas. Heh. Aferin. Bas hayatım, bas bas bas. Heh, çek gazdan, şu çıkar mı bak. Heh, devam et tekrar. Ver gazını. İyi bas bakayım, şahlandır. Heh, al hemen ikiye, gazdan çek, debriyaj. Tekrar debriyajı kaldırırken devam ediyoruz. Güzel. Şimdi mesela hani böyle basarken de sağdaki arabalar falan ne diyeceğiz canım benim? Önümüze çıkabilir mi diyeceğiz.
Kırıveriyorlar.
Devam ediyoruz ufak ufak. Aferin sana, devam et böyle ufaktan. Heh, şöyle gazdan çekelim. Tekrar ufak ufak devam ediyoruz. Hafiften hafiften, harikasın. Devam ediyoruz hayatım böyle. Heh, devam et biraz daha. Evet, ne yapıyoruz? Yokuşumuza göre hafif hafif devam ediyoruz. Evet. Evet, devam edelim. Evet arkadaşlar, işte bu trafiğin içindeki giderken de neler düşünmeniz gerektiğini, neler olması gerektiğini onlardan bahsediyorum videolarımda da. Duralım şimdi. Duruyoruz. Boşa al.
Ayak frende debriyajdaki ayağımızı, bak freni bırakmıyoruz. Debriyajı kaldır hayatım burada. Boşaldıktan sonra ne yapıyoruz? Debriyajı kaldırıyoruz. Ayağımız frenin üstünde duruyoruz. İşte dediğim gibi videolarımı izlerken arkadaşlar trafiğin içinde neler olabileceğini ve olduğu zaman da sizlerin neler yapabilmeniz gerektiğini anlatıyorum. İnşallah faydam oluyordur. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.